Yıldızı tek yumurta ikizlerinde bile farklı olan parmak izleriydi. Bu yüzyılınki ise D N A. Çünkü her olay yerinde parmak izi bulunmaz. Bulunsa da karşılaştırmaya elverişli olmayabilir. Halbuki bir tek saç teli ya da bir kepek tanesinden bile D N A elde etmek mümkün. Üstelik sahibinin kadın mı erkek mi olduğunu söylemek mümkün. Yakın bir gelecekte olay yerinde bulduğumuz bir kan lekesinden ya da bir tükürük lekesinden yola çıkarak o kişinin robot resmini bile çizebileceğiz.
Bu arada Ümit'in arabası karış karış arandı. İçinde Ada'nın birkaç eşyası ve saç tellerine rastlandı. Kan lekesine rastlanılmamış, Ada'nın kırık tırnakları araç içinde bulunamamıştı. Olay yerinden alınan lastik izleriyle Ümit'in aracının lastik izleri birbirini tutmuyordu. Durmuş Korkmaz, kırk dört yaşında, Ümit Kara'nın arkadaşı.
O akşam saat yedi civarı Yusuf'un villasına gitmiştim. Yusuf karşılamıştı beni ama bizimkiler ortada yoktu. Mangal yakacağımız için ben de mutfağa girip malzemeleri çıkarıp mangalı yaktım.
Hakan Kafkas, kırk bir yaşında, Ümit Kara'nın arkadaşı.
Ada ve Ümit daha gelmemişti. Sonra mangalı yaktık. Ada ve Ümit geldi. Suratları kötüydü. Tartışmışlardı belli ki.
Ümit Ada'ya çok kızgındı. Aralarında ne olduğunu da bilmiyorduk. Konuşmuyorlardı.
Ümit çok içmişti. Kendinde değildi.
Ümit Ada'ya evlenme teklif ettiğini ama Ada'nın bunu kabul etmediğini söyledi.
Çılgına dönmüştü. Benim olmazsa ya onu öldürürüm ya kendimi diye bağırmaya başladı.
Hastalıklı bir sevgiydi Ümit'inki.
Ama Adanın öldüğünü duyduğum ilk anda kafamda şu cümle belirdi. Ümit mi yaptı acaba demiştim kendi kendime.
Ümit'in ya onu ya da kendimi öldürürüm demesine ne diyorsunuz peki başkomiserim?
Delil bulmamız lazım Selim. Kanıt bulmadıkça hiç kimseye sen katilsin diyemeyiz.
Peki ne yapalım?
Sen yanına bir ekip al, Yusuf'la Ümit'in evini bir ara. Kayda değer bir şey bulabilecek miyiz bir görelim bakalım.
Buyurun.
Yusuf Bey evde mi?
Yok kendisi iki gündür şehir dışında. Bir iki saate kadar gelmiş olur.
Tamam. Hadi çocuklar siz içerisini arayın. Biriniz yukarı abi siz de dağılın şöyle.
Neden arama yapıyorsunuz?
Rutin bir uygulama. Cinayet gecesiyle ilgili olan herkesin evini arıyoruz.
Ne cinayeti?
Ada Taraça öldürüldü.
Ada Hanım.
Yusuf Sarıoğlu, kırk yaşında, Ümit Kara'nın arkadaşı.
Yusuf Bey,
Evet.
biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, ne hakkında?
Ada Taraça hakkında.
Ada mı? Anlamıyorum.
Selim, Yusuf'tan olay gecesi hakkında bilgi alırken Yusuf'un evindeki aramalar devam ediyordu.
Hala inanamıyorum. Aslında o gün Ada evin dekorasyonunu yaptığı için kutluyorduk. Saat dört gibi herkes dağıldı. On dakika sonra kapı çaldı. Gelen Ada'ydı. Ada?
Hiçbir şey sormuyorsun.
Ümit nerede?
Tartıştık. Yolda indim arabadan. Buraya kadar da yürüdüm.
Hayda.
Hiçbir şey sorma, tamam mı? Lütfen.
Konuşmaya çalıştım ama çok gergindi. Sinirini benden çıkarabilirdi. Ada anlat Allah aşkına, ne oldu?
Anlatacak bir şey yok ki.
Bir dakika.
Biraz sakinleşeyim, gideceğim.
Bir dakika. Alo. Ümitçiğim. Evet, Ada şimdi bana geldi. Evet. Yok merak etme, biraz konuşacağız.
Tamam kardeşim. Siz konuşun. Ben birazdan ararım.
Hadi eyvallah.
Konuşmadı mı?
Konuşmadı. Ne yaptıysam ne ettiysem konuşmadı. Ben de kafamdaki soruyu sordum ona.
Neyi?
Senin hayatında başka biri mi var?
Onu da nereden çıkardın ya?
Ada, insanın direkt aklına bu geliyor. Bütün tavırların değişti.
Bunu sorgulamak sana düşmez Yusuf.
Bana düşer Ada. Ümit benim kardeşim gibi. Onun üzülmesini istemiyorum.
Yusuf, ben buraya sakinleşmeye geldim. Birazcık sakinleşeyim, eve gideceğim zaten, tamam mı?
Peki sonra?
Ada. Bak istediğin zaman gidersin, tamam mı? Taksinin numarası buzdolabının üstünde yazıyor.
Tamam.
Okey. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Yattım ama on dakika sonra telefon çaldı. Ümit arıyordu. Adayı sordu. Ben de ona taksinin numarasını adaya verdiğimi söyledim. Sızmışım. Sabah kalktığımda evde kimse yoktu. Ben de adanın gittiğini düşündüm.
Anlıyorum. Peki sizden başka kim vardı evde?
Hizmetçim var ama saat iki gibi yatmasını söyledim ona.
Nasıl? Koskoca evde başka kimse yok muydu?
Bir de bahçıvanım var ama o, o gün babasını görmeye İzmit'e gitti öğleden sonra.
Sevcan Uğur, otuz yaşında. Yusuf Sarıoğlu'nun hizmetçisi.
Anlat bakalım, o gece ne oldu?
Gece iki gibi odama gittim. Saat dört sularında bir araba sesine uyandım. Merak ettim kim diye. Pencereden baktığımda Ümit Bey'in arabası olduğunu gördüm.
Başka?
Tuvalete gittim, su içtim. Geri döndüğümde dışarıda bir taksi vardı. Farları odamı aydınlatıyordu.
Ne kadar bekledi?
Yaklaşık bir on dakika kadar falan. Gelen giden olmayınca da korna çalmaya başladı. Kardeş ne yapıyorsun ya? Bu saatte insanlar uyuyor. Sonra eve gittim, yattım, uyudum. Bunların dışında da bir şey bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.